7. sure 12. ayet. 7. sure 12. ayet. Ayeti alalım. Şuraya koyalım. Kâle.
Aşağıda string olan var mı burada? String diyebilirim.
Dedi ki,
Veya string yok.
dedi, kâle, mâ mena'ke allâ tescude.
Açılımın olan puzzle
Sana ne mani oldu? Sana ne mani oldu ki secde etmedin? İz amartuka, emrettiğimde. Şunu da ileri alalım. Burada şey durdu. Sana ne mani oldu ki sana emrettiğimde secde etmedin? قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ اِذْ أَمَرْتُكَ. Dedi. Sana ne mani oldu ki sana emrettiğimde, şuraya bir virgül koyalım, sana emrettiğimde sen secde etmedin.
Kâle dedi ki ana hayrun minhu, ben ondan hayırlıyım. Halakteni min narin, beni ateşten yarattın. Ve halaktahu min tin, onu ise çamurdan yarattın. Kâle dedi. مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ اِذْ أَمَرْتُكَ, sana ne mani oldu ki sana emrettiğimde sen secde etmedin? Kâle dedi ki ana hayrun minhu, ben ondan hayırlıyım. Halakteni min narin, beni ateşten yarattın. Ve halaktahu min tin, onu ise çamurdan yarattın. Var mı mealle ilgili bir mülahaza? Peki
Ki'yi neye karşılık koydun?
en bağlacı var orada.
Sana ne mani oldu da daha ikili kullanabilir miyim?
Yani daha atıf gibi anlaşılır. Enle çok ilişkilendirilemez. Yani en ki bağlaç, en bağlaç ama daha çoğunlukla biz onu atıf harfi gibi kullanıyoruz. Sizin kullandığınızda da yine aslında bağlaç olarak ne oldu da. Ama hani bu şekli de aynı kalsın en azından. Şey gibi olmasın. Çözünmüş gibi olmasın da.
Hocam böyle Arapçasına daha uygun ama sana emrettiğimde en başa alsak belki sonra daha mı anlaşılır?
Sana emrettiğim değil bunu nereye?
Evet. Evet.
Şuraya mı?
Onu evet oraya. Başa.
Sana emrettiğimde sana ne mani oldu ki sen secde etmedin? Ama ayette اِذْ اَمَرْتُكْ اَنْ لَا تَسْجُدَ ile, yani bunu buraya almış oluruz. مَا مَنَعَكَ اِذْ أَمَرْتُكْ اَنْ لَا تَسْجُدَ yapmış oluruz. Ama ayette öyle değil. Ayette اِذ اَنْ لَا تَسْجُدَ ile birlikte çalışıyor. Şununla beraber çalışıyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Estağfurullah, buyurun.
İki defa halak de geçiyor burada.
Ne geçiyor?
Halbuki halakta yaratmak.
Halakta.
Şimdi bundan diyebilirdi, beni ateşten yarattın, onu da çamurdan deyip bitirebilirdi. Ama iki defa halakta yaratmayı kullandığına göre Allah-u Teala ayrı zamanlarda yaratıldı ins ve cinslerin belli olmuyor mu?
Evet.
Buradan çıkaramaz mıyız?
Yani ayette iki tane halakta geçtiği doğru. Halaktani min narin, beni ateşten yarattın. Ve halaktahu min tinin, onu da çamurdan yarattın. Bu işlemin farklı olmasına yorulabilir mi? Soru bu.
Farklı zamanlarda yaratıldı.
Çünkü sadece zaman bakımından değil, başka açılardan da olabilir.
Olabilir.
Çünkü halaktani veya halaktana min narin ve tin, bizi çamur ve ateşten yarattın deseydi, o zaman sanki çamur ve ateşten mürekkep gibi olurdu. O doğru olmazdı. Nasıl birleştirebilir Arapçada? Önce ona bakıyorum. Halaktani min narin ve halaktahu min tin. Tek fiilde toplayamıyoruz galiba. Siz de düşünün bir taraftan. Halaktana dese, min narin ve tin dese, bizi çamur ve ateşten yarattın demiş gibi olacak. Böylece her ikisi çamur ve ateşten yaratılmış gibi olacak. Peki Türkçedeki gibi ayıramıyoruz Arapçada yalnız.
Tek defa, tek bir tane yaratma diyemez miyiz?
İşte onu demeye çalışıyorum, diyemiyorum.
Zamir olabilir.
Özne koysaydı olur da ve Adem'u min tin deseydi olur.
Nasıl? Ha, halaktani min narin ve Ademu min tin. Öyle olabilirdi, doğru. Özneyi zamirden çıkarıp yaparsa olabilirdi. Demek ki bunun yolu varken ayrı ayrı fiiller kullanılmış. O zaman belli açılardan ayrı yaratmalar olması. Necati abi de zaman bakımından ayrı bir yaratma olduğu işareti olarak sayıyor.
Hani Zariyat suresinde diyor ya, biz cinleri ve insanları çamur
Evet. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ, orada da sıralamada cinler önce geliyor.
önce evet.
Evet, bu yorumu destekler tabi ama kat'i surette öyle midir? Ama şunu biliyoruz. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışı esnasında İblis zaten oradadır ve zaten yaratılmış durumdadır. Yani emre muhatap olacak şekilde. Dolayısıyla öncesinde var olduğu zaten anlaşılıyor. Peki efendim. Başka bir mülahaza var mı?
Hocam orada seni biraz iptal etsek anlam şeyinde bozulma.
Hangisini? Şunu mu?
Sana ha evet sen secde et.
Peki kaldırdım, yoktu zaten ayette.
Ben istedi diye oraya koymuştum. Dikkatinizi çekti. Teşekkür ederim. Kaldırdım. Başka bir mülahaza var mı?
En sonunda ise var hocam. O ise ne ya?
Vav bu. Eğer aynı şeyin tekrarı geliyorsa bu sefer Türkçe'de biz ona ise diyoruz. Türkçe'de ona ve deyince olmuyor. Beni ateşten yarattın da diyebiliriz. Onu da çamurdan yarattın diyebiliriz. Öyle yapayım mı?
İse daha iyi.
Yani Türkçe'de öyle diyoruz ama Arapçada ve ile karşılanıyor bu.
Ama ise de yaratış maddesinin farklı olduğunu belirtiyor orada. Onu ayrı bir maddeden
Yani o zaten farklılığa gittiği için ikinci bir ayrıyeten geliyor. Biz bu aykırılıktan ötürü Türkçe'de hep ise'yi kullanıyoruz. Yani istidrak yapacağımız zaman
Evet.
Ahmet okula gitti, Mehmet ise pazara gitti diyoruz. Bu ise niye geliyor Türkçe'de? Okul pazar ayrımından ötürü. Yani o ayrımı ifade. Ama Arapçada böyle bir şey olmuyor. V ile Ahmet oraya gitti ve Mehmet şuraya gitti diyoruz yani. Ama anlam olarak Türkçedekiyle aynı, ona yakın bir anlam. Başka bir mülahaza var mı?
Hocam nekreli yansıtamıyor değil mi?
Hangini?
Min narin, min tini.
İşte kırıkta yansıtmıştık. Burada da koyalım. Beni bir ateşten yarattın, onu ise bir çamurdan yarattın.
Anlam kaybı.
Yani herhangi bir ateşten, herhangi bir çamurdan. O birler olmazsa özelmiş gibi anlaşılabilir. Peki. Başka mülahaza var mı?
Hocam Türkçe'de tam tersi olmuyor mu? Biri koyunca daha farklı değil mi?
Daha mı özel anlaşıldı?
Yani,
Beni bir ateşten ya herhangi bir diyelim o zaman.
o zaman
Tamam. Beni herhangi bir ateşten yarattın, onu ise herhangi bir çamurdan. Burada da çok özellikle nekre oldu.
Evet.
Acayip nekre oldu yani.
hiçbir şey koymasak daha iyi.
Yani sanki hiçbir şey koymasak daha iyi olacak.
Daha iyi olur.
Yani çünkü hiçbir şey koymayınca özel anlaşılmıyor.
sıradan bir çamurdan gibi.
Ben öyle anlamadım yani. Beni ateşten yarattın, cins manada anlaşılıyor yani. Onu da çamurdan yarattın. Hani o çok özel ateş, çok özel çamur demek istemiş olmuyor. Peki başka bir mülahaza var mı? Peki yani A'raf suresi 12. ayet. Geçelim şimdi İngilizcesine.
7. Sure 12. Ayet. Kâle, he said, مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ. What prevented you that you not prostrate إِذْ أَمَرْتُكَ, when I ordered you. قال, he said, أنا خير منه, I am better than him. خلقتني, you created me from fire, وخلقته من طين, and you. Buna da Türkçedeki gibi ne denebilir? Düşünün. Whereas mi kullanılabilir, yoksa hence mi, yoksa while mı? Yani bu da and kalınca sanki İngilizce'de de böyle ise gibi bir şey istetiyor. You created me from fire and you created him from mud.
Biz o k'yi en için koyduk ama hocam başta da dedi k'nin k'si olarak da anlaşılabilir.
En için.
Dediği de ki koymadık.
Koyalım oraya da.
Fazla olur diye. Onu pek anlamamayız.
Koyalım. Nerede o?
Şuraya kim koyalım?
Fazla olacak ama en azından enin ki olduğunu daha iyi idrak edelim.
Tamam. Evet. Başka bir mülahaza var mı? Okuyorum. He said, what prevented you, ma mena'ak, ألا تسجد, that you not prostrate, ألا تسجد إذ أمرتك, when I ordered you. قال, he said, أنا خير منه, I am better than him. خلقتني من نار, you created me from fire, وخلقته من طين, and you created him from mud.
Yani bir yerine but olur mu hocam?
You created me from fire, but you create... Yok, but gitmedi sanki. While koysak, halbuki onu çamurdan yarattın. Yani ise gibi bir şey olur. O da bağlaç V gibi.
Evet.
While you created him from mud.
Hocam canlı yayından bir arkadaşımız when I order that bunun önüne koysak olur mu diyor.
Neyi nereye koysak?
When I order
Bunu
you that'in önüne koysak diyor, Türkçedekiyle aynı olur diyor.
he said, why prevented you? Bunu when I ordered you'yu alacağız, öyle mi?
Evet.
Nereye koyacağız?
That you that you'nin önüne koysak.
That you'nun önüne koyacağız. Şuraya. He said, what prevented you when I ordered you that you not prostrate? Bunu demin Türkçe'de böyle bir teklif oldu, yapmadık.
Türkçedekiyle aynı olur.
Türkçe'de değil mi? Bunun benzerini teklif ettiğiniz yapmadık. Çünkü emrettiğimde ney seni engelledi demiş gibi olduk. Bana öyle geliyor.
İzi öne almış oluyor.
Evet. Başka bir mülahaza var mı?
Peki A'raf suresi 12. ayeti böylece tamamlamış olduk.